Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına buram buram kokulu çok lezzetli bir tatlı tarifi hazırladım. Zerde tatlısı yapacağız. Öncelikle uygun bir tencereye 7 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Normal oda sıcaklığında musluk suyu veya içme suyu kullanabilirsiniz. Üzerine de 1 su bardağı klasik su bardağıyla şeker, toz şeker ekledim. Şekerim eriyinceye kadar karıştırıyorum ve suyumu kaynamaya bırakıyorum. Su tam olarak kaynamaya başlamadan ve şeker eriyince daha önceden yıkamış olduğum bir çay bardağı ölçüsündeki pirincimi ilave ediyorum hemen tencereme. Bu aşamadan sonra çok sık karıştırma işlemi yapmıyorum. Mümkün olduğunca pirinçlerimi ezmemeye dikkat ederek kaynamasını bekliyorum. Tam kaynamaya başladığı esnada ben de bir fincan su ile birlikte 3 yemek kaşığı kadar nişasta, mısır nişastası kullandım. Nişastayı bu şekilde açıyorum ve karışımıma ilave edeceğim. Nişastanın topaklanmaması için yavaş yavaş karıştırıyorum. Tabii yine pirinçlerin ezilmemesine dikkat ederek karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi zaten çok çabuk bir şekilde kıvam alacaktır hemen tatlımız. Bu işlemi pirinçler tam pişmeden önce yapıyorum ki hem nişastanın kokusu çıksın hem de kıvam alsın birazcık daha tatlımız diye. O yüzden pirinçler birazcık diriyken ekliyorum nişastamı. Bu şekilde de yine yaklaşık bir 3-4 dakika kadar kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum zerde tatlımı. Daha sonrasında gördüğünüz gibi bu şekilde pirinçlerimiz birazcık daha pişiyor. Hemen hemen tatlımız hazır olma kıvamına gelmiş bulunuyor. Bu aşamada artık tatlandırma işlemlerine geçeceğiz. Hemen zerde tatlıma kokusuyla ve lezzetiyle lezzet katacak gül suyunu ilave ediyorum. Eklemek zorunda değilsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Bir çay bardağı kadar içilebilir gül suyunu ilave ediyorum tatlıma.
Zerde tatlımıza adını, tadını ve rengini verecek olan baharatımız ise zerdeçal. Onu da hemen bu esnada ilave ediyorum tatlıma ve yine pirinçleri ezmemeye dikkat ederek baharatımı yediriyorum tatlıya. Tatlımın hem şekerlenmemesi için hem de birazcık daha aromatik bir tada sahip olması için bir tane de limonun kabuğunu bu şekilde tatlıma rendeliyorum. Hem taneli bir yapı verecek tatlımıza hem de hoş bir aroma verecek bu şekilde limon kabuğu. Tatlımızın son aşaması olan limon kabuğunu da ekledikten sonra artık çok fazla kaynatma işlemi yapmayacağım. Zaten dediğim gibi pirinçlerimiz pişmişti ve bütün malzemeler aromasını bu şekilde bırakmış olacak. Eğer çok kaynatırsanız hem koyulaşacaktır hem de limon kabuğundan dolayı acılaşabilecektir tatlınız. O yüzden yaklaşık 1-2 dakika kadar daha tıkırdattıktan sonra hemen ocaktan alıyoruz ve bu şekilde dilediğiniz servis edeceğiniz kaplara sıcağıyla boşaltabilirsiniz tatlınızı. Eğer birazcık daha böyle renkli, taneli bir tatlı olsun istiyorsanız bu kenarda görmüş olduğunuz kuru yemişleri direkt tatlınızın içine ilave edip karıştırabilirsiniz. Yani aşure gibi bir görüntüsü olacaktır o zaman. Ya da dilediğiniz gibi dilediğiniz kuru yemişi kullanarak üstüne süsleme yapabilirsiniz zerde tatlılarınızın. Zerde tatlısının asıl olmazsa olmazı kuş üzümü ve çam fıstığı. Bunları mutlaka ekliyorlar genelde zerde tatlısına. Biz de çok severek tüketiyoruz bu şekilde. Dilerseniz gördüğünüz gibi hemen sıcağıyla bu şekilde karıştırarak taneli yapıyı da elde edebilirsiniz. Eğer içine ekleyip kaynatmadıysanız ya da gördüğünüz gibi bu şekilde üstüne süsleme yapabilirsiniz. Ben birkaç değişik örnek göstermek istedim. Fındık, ceviz, çam fıstığı ve kuş üzümü kullandım süsleme yaparken. Bu süsleme aşaması da tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ne istiyorsanız onu ekleyebilirsiniz tatlınıza. Süsleme işlemini ve tatlandırma işlemini de bitirdikten sonra şu şekilde kıvamını da göstermek istiyorum. Tatlımın tabii çekim işlemi birazcık uzun sürdüğü için birazcık koyulaşmaya başladı benim tatlım. Eğer ilk esnada, ilk etapta tüketecek olursanız birazcık daha tabii sıvı olacaktır. Muhallebi gibi zaman geçtikçe birazcık daha koyulmaya başladı tabii içindeki nişastadan dolayı.
Böyle gördüğünüz gibi akışkan, oldukça kıvamlı, taneli bir yapıya sahip oldu benim zerdelerim. Eğer çok daha akışkan, sulu kıvamda olsun istiyorsanız su miktarını artırabilirsiniz. Hatta pirinç ve nişasta miktarını da azaltarak da aynı şekilde daha sıvı, daha akışkan bir zerde tatlısı elde edebilirsiniz. Benim verdiğim ölçülerde bu gördüğünüz kaselerden bir fazla kase daha tatlı çıktı ve gördüğünüz kıvamda tatlı elde ettim. Dediğim gibi kıvamını yine kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz ve tüketecek kişi sayısına göre de malzeme miktarını arttırıp eksilterek tatlınızı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biz zerde tatlısının buram buram kokusunu ve damak çatlatan lezzetini çok seviyoruz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Zerde tatlısıyla ilgili aklıma gelen tüm püf noktalarını ve ayrıntıları detaylı olarak anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Başkaca soru, öneri ve görüşlerinizi bana açıklamalar kısmında iletirseniz elimden geldiğince kısa zamanda sizlere dönüş yapmaya çalışacağım. Bundan sonraki videolarımdan da daha çabuk haberdar olmak isterseniz hemen alt tarafta bulunan abone ol butonuna ücretsiz olarak tıklayabilirsiniz ve daha sonraki videolarımdan, daha sonraki paylaşımlarımdan çok daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.